Herkese selam arkadaşlar. Bizlerle beraber Mega Kutu ve Star Hediyeleri açacağız. Hesabımı arttırmaya çalışacağız. Görüyorsunuz 24 karakterimiz var. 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 24 karakterimiz var. Şöyle ilk önce Mega Kutu açalım 10 tane. Ve bastık. Bastım. Kaç yazdı? 4 yazdı. Bir şey gelmeyecek galiba. Gelmedi, aynen öyle. Şöyle yapalım sizin için. Gel. Sağ alttaki şeye bastım. 4 yazdı yine. 4 yazdı. Bastım. Bu sefer tutulacağı yere basıyorum. 3 yazdı ama zıpladığı için basamadı oraya ya. Tam bastım bir tane daha. Dördüncü oldu bu. Bu sefer aynı yere basacağım yine. 2 yazdı lan, ne oluyor? Tamam. Bastım. Bu sefer burnuna basacağım. 3 yazdı. Bu ne oğlum? Sen büyük kutu değilsin. Sen 36 niye veriyorsun? Birazcık Monster hediyesi açalım, sonra da Mega'lara devam edeceğiz. Ender. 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 Ter. Ender. Süper Ender sonunda ya. Ender. Bu ne? Sonuncu kutu bu. Bu sonuncu. Hep Ender Ender yaz. Megalara devam edelim. Sağ üstte basıyorum. Şu göze. 4 yazdı. Burnuna basacağım. Bastım. Bastım. 3 yazdı ya. Bu ne? Bakalım taktiği burada işe yarayacak mı? Bastım. Bastım. 5 yazdı. Bir şey geliyor.
Ekran kaydı almam lazım arkadaşlar. Bir dakika, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bastım. Viking Bull geldi. Bu ne ya? Şimdi seç diyelim. Seç. Bu sefer de sol nahla basalım. Bastım. Bastım. Sol nahta iş yok arkadaşlar ya. Ayağımıza basalım. Değil. Bastım. Bastım. 3 yazdı ya. Kafamla basacağım. Bastım. Gene basayım. Bastım. 3 yazdı. Bu sefer de bildirumla basayım. Bastım. 2 yazdı. Sağ ayağımı basayım. Bastım. Bastım. 3 yazdı. Bu ne lan? Bu sefer diz kapağıma basacağım. Bastım. 3 yazdı. Bu sefer de normal basacağım. Dua edip basacağım. Bastım. 3 yazdı. Bu ne ya? Bu sefer de omega açalım. Gözüne bastım. 10 yazdı ya. Geç geç alırız geç. Bir tane daha basacağım. Omega kutu. Bastım. Bastım. 10 yazdı. Bu ne ya? Arkadaşlar burada Clancy oyunu eklenecekmiş 7 gün sonra. Hani gelmeden önce şey veriyorlar ya, teklif. Onu almayın. Boşuna para vermeyin. Boşuna para vermeyin. Çünkü zarar, bedavaya alabiliyorsunuz. Ben de bedavaya alacağım. Bu videoyu durdurun, yorumlara yazın burada ne geleceğini. Bekliyorum hadi.
Like atan kardeşlerim için basıyorum. Bastım. Fang geldi. Uy. Ben Fang'i çok seviyorum. Bir tane daha bastım. Elmasa bastım. 11 yazdı. Ben kendim tahmin ediyorum bu sefer. Ne geldi? Geldi. Beni geldi arkadaşlar. 10 tane elmas verdi. Klasiği nerede lan? Heh. Bu sefer de bu mega kutuyu açalım. 3 kere zıplasın. 1 2. Ben basmadım ki. D'ye basalım. 5 yaz. Ay yüzlemişim lan. Artık böyle büyük kutuya basalım bir tane. Artık böyle mega kutular yok ki. Mega kutu 4 yazdı. Bir şey geliyor. Mega kutular eskisi gibi değil ki. 10 yazıyor, 11 yazıyor. Bastım. Carl geldi ya. Neyse Carl değildir. Bir daha basayım şu 10 tane staredesine. Süper Ender. Bir destansı oğlum diğeri. Ender. Bu efsane olacak. Gizemli efsanevi. Arkadaşlar. Ağzımda çağırdım. Bundan bir de kit vermesi yok mu? Bastım. Hiper şarj verdi. Bundan gizemli gelir mi? Hadi bir gizemli. Efsanevi dönüşmez bu. Gözüne bastım, sağ gözüne. Sprey geldi. Sağ göz, sol göz, ağız, sol üst. Bak şimdi arkadaşlar benim taktiğimi gösteriyorum. Ender'in E'sine. Ender'in E'sine. Aşağı gelmedi. Şansım bok gibiymiş.
Bakın şimdi arkadaşlar. Omega'ya bastım. 12 yazacak şimdi bak. Bastım. 10 yazdı. 12'yi bırak, 11 bile yazmadı lan. Bu nedir lan? Bastım. Sağ üstte bastım. 10 yazdı. Hızlıca geçelim şunu. Bastım tekrar Omega'ya. Bastım. 11 yazdı. Kit geliyor bu sefer. İyi. Sol alta bastım. 12 yazdı. Bakalım içinden ne geliyor. Destansı gelirse diğeri gizemli gelecek. Bastım. Süper. Dynamike. Abi Dynamike güzel ama ya. Bastım. Max geldi. Kaç dakika olmuş video? 11. 20 dakika olsun bir. Kaç karakter çıkarmışsın? Bakalım. 7 karakter. 24'tü. 30 olmuş. En çok kupaya basalım. Yeni nerede? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karakter çıkarmış. Doğru. Bu sefer de buradaki efsaneviye basalım. Gel abi en başa. Bastım. 666. Gözüne bastım. Oo, Noel Baba Mike geldi. Buraya geldi. 666. Arkadaşlar üst üste. Ne oluyor bu videoda? Sağ üstte bastım. Colette geldi arkadaşlar.
Bir zamanlar kromatik olan Colette destansı 666 destansı 777 gelmedi bir şey. 666 gelmedi. 333 Ne alakası? 10 elmas aldık. Bir 10 elmas aldık. Sonra geldik buna bastık. 666 gelmedi bir şey. Bu video bir 19 dakika falan olsun. Bastım. Süper Ender. Olur mu bir destansı? Olmadı. Sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt. Gelmedi bir şey. Şimdi bakın. İkisini aynı anda. Bunu hızlıca geçtik. Bundan bir şey gelmeyecek zaten. Destansı. Sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt. Bununla basıyorum. Yok lan taktiği. Gelmedi bir şey. Bir daha taktiği. Şöyle. Süper Ender. Sağ alt, sol üst, sağ alt, sol alt. Bak şimdi arkadaşlar kendi taktiğimi yaratıyorum. Sol üst, sağ yıldız, sol yıldız, yukarı. Destansı. Şimdi sol üst, sağ alt yıldız, sol alt yıldız, yukarı. Gelmedi bir şey. İkisini aynı anda. Bunu hızlıca geç. Bundan bir şey gelmeyecek. Şimdikinden gizemli gelecek. Destansı. Aynı anda. Efsanevi. Arkadaşlar dördüncü efsanevimiz. Ne oluyor lan? Kit'in ki iyisine basıyorum. Bastım. Kit geliyor. Oha! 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 Kit ağzımla çağırdım. Oha! Ne oluyor? Arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar. İnanamıyorum.
Kitin hatırına bir bu videoya 50 like gelirse çok sevinirim. Bana çok görmeyin 50 like'ı. Lütfen. Bundan da bir şey gelmez diye düşünüyorum. Gel. Biraz kötü açacağım. Çıkmadı. Son sitelilerimiz. Ender. Buna Süper Ender yazacak. O bile yazmadı lan. 9 karakter. Bir tane mega kutu, 5 tane daha mega kutu açıp videoyu sonlandırıyorum. Bastım. 2 yaz. Oğlum ne oluyor lan? Bastım. Bastım. 3 yazdı abi. Gitgide yükseliyor mu lan? 2, 3, 4, 5. 6 yazsın lan. 3 yazdı lan. Kaç dakika oldu? 16. Tam şunu bir 20'ye doğru götürelim. Bastım. Bastım. 3 oldu lan yine. Ne oluyor lan? Bastım. Şu an oranları yükseltiyorum. Bastım. 5 yazdı bak. Oo, bir şey geliyor. Ne geliyor? Kitin kostümü mü geliyor yoksa? El Primo geliyor. Primo. Oo, bu da çok güzel. 149 taşta eskiden 79'a düşürdüler. 100 mücevher 4 elmas. Şimdi bundan da kitin kostüm gelecek. İyi izle. Seyret. Abone olup like atan kankilerim için basıyorum. Arkadaşlarım için basıyorum. Bastım. Arkadaşlar kimse abone olmadı mı? Like atmadı mı? Bastım. Attığınızı ve abone olduğunuzu düşünüyorum. Bastım. 5 yazdı. Bir şey geliyor. Basıyorum. O bastım. Dynamike'ın klasik Dynamike mı lan bu? Klasik Dynamike değil mi bu? Yo, ihtiyar Dynamike. Bende var mı? Normal Brawl Stars'ta. Şimdi bakın. 10 tane Star'da bastım. Bunun beşincisinden efsane yazsın, götüm açacak şunu. 1 2 3 4 5 çıkmadı.
Destansı olur mu bir gizemli? Destansı. Süper Ender. Ender. Bitti, hayır. Savaş kutusuna bas. Bastım. Minnacık kutu. Oley. Bastım. Bastım. Yazdı lan, ne oluyor? Bastım. Bastım. 3 yazdı ya. Bak, altın tahmin etmeye çalışıyorum bak. İlk sayısını 4 diyorum. Bastım. Açabilirim artık. Süper Ender. Abi Ender de kaldı yine ya. Bu sonuncusuydu. Aynen öyle. Bir 3 tane daha mega kutu açıp sonlandırıyorum. Bastım. Şimdiki kutu bu videoyu yorum atan kardeşlerim için. Bastım. Bastım. 104 elmas mı? Son kutu bu. Bastım. 2 yazdı. Hadi bir kere daha basıyorum. Son. Son. Bastım. Bastım. 4 yazdı. Oha! Frank geldi. Ne oluyor arkadaşlar? Sonra Frank geldi son kutuda. Tamamdır. Tamamdır. Evet, 10 tane karakter çıkartmışız. Bakıyoruz neler çıkartmışız diye. Ne oldu yine ya? Ne oluyor? Hadi yürü.
Bir de koltuğa girmeye niye koltuğa giriyorsun? Gitimiz çıktı, çıktı. Arkadaşlar, bu videoya lütfen güzel like'lar ve yorumlar atın. Kanalımıza abone olun. Lütfen. Böyle videoların devamı gelecek. 20 bin kupa olacağım. Onun stratejisinde, efsane stratejisinde Clancy gelince açacağım. Seviliyorsunuz. Bay bay.